Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Son beş yılda tam olarak yüz dört nokta yetmiş üç katına yükselen, evet yanlış duymadınız. Son beş yılda yüz dört nokta yetmiş üç katına yükselip paranızı, daha doğrusu hisseyi alanlar için söylüyorum. Paralarını yüz dört nokta yetmiş üç kata yükselten bir hisseden bahsediyoruz. Kalkınma Bankası. Evet, bu hissenin analizini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu soran bana e, takipçim, bayan takipçi olması lazım Serra. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir hisse sormuşsunuz. Bence arkadaşlar siz böyle e, kalite işini çözdünüz. Yani potansiyel gördüğünüz hisselere iyi yapışıyorsunuz. İyi anlıyorsunuz. Tebrik ederim. Gayet güzel. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hisse bakın o beş yıllık süre zarfında yüz dörde katlamışlar. Doğru. Ne yapacaklar? E, hisseyi zaten sert çıkardıktan sonra iyi bir tepki e, alım yaptıktan sonra ne yapıyorlar? İyi şekilde düşürüyorlar. yüzde yetmişe kadar arkadaşlar düşürmüşler. Şuradaki düşüş ne kadar olmuş ona da bakalım hemen. Hakeza yüzde altmış yedi. Burada da aynı şekilde yüzde altmış sekiz, yüzde altmış yedi. Burada ne yapmışlar bakalım. Burada arkadaşlar ne diyor biliyor musunuz? Birazcık daha var diyor. Benim öngörüme göre, benim tahminime göre bu hissede bakın şuradaki e, destek noktaları var ya, şu çizdiğim destek noktaları bence buradan bir tepki alımı yapabilir. Yani tepki alımı dedim, yükselme diyorum arkadaşlar. Tepki alımı dediğim bu hissede öyle az buz değil ha. E, ciddi rakamlar, öyle kötü bir rakamlar değil. Yani bir buçuk katına katlama potansiyeli var. Peki daha yukarısı için mi? Evet, daha yukarısı için de var arkadaşlar. Daha yukarısı için de altı nokta yetmiş beş kat, altı katına katlama potansiyeli var. altı katına. Bakın sadece az kalmış ama desteğini. Çünkü genelde hissede yüzde yetmiş üçlü, yüzde yetmişli rakamlarda bir düzeltme yapılıyor. En tepe noktasını baz aldığımız zaman. Yani e, birazcık daha aşağı gelebilir mi? Çok aşağı, aş-, aşırı aşağı getirmezler arkadaşlar bu hisseyi. Yani şu diplere falan e, zor diplere gelirse iyi güzel alım fırsatıdır. Zaten burada, burada takip edeceğimiz buradaki destek noktaları arkadaşlar. Endeks kötü olursa belki bir miktar daha aşağı getirilir ama bu hisse için aşağı gelmesi için ne demek? E, iyi alım fırsatı demek. Çünkü gerçekten güzel potansiyelleri var arkadaşlar. Aşağıdaki potansiyeli bile hesaplasak e, iki buçuk kat, yukarı zirvesi için dokuz kat. Yani aşağılara geldiği zaman oradaki e, katlama oranı dokuz kat, on kata kadar yükselebiliyor arkadaşlar. Çok ciddi potansiyeli olan bir hisse. Bu da aynı şekilde. Yani güzel hisse soruyorsunuz. Potansiyelleri olan e, bayağı bir düzeltmesini de yapmış. Bir miktar daha aşağı getirebilirler. Takip edeceğimiz kritik çizgi bu arkadaşlar. Aşağıda çizdiğim çizgiler güzel çizgilerdir. Destek noktaları iyidir, çalışır. Çalışmazsa bir aşağıdaki çalışır ama e, bakın hissede tepki alımları da çok iyi oluyor arkadaşlar. Öyle az buz tepki alımı olmuyor. Bakın şuna bakın. Hisseyi beşe katlamışlar. Evet, beşe katlamışlar. beşe katlamışlar. Burada ne yapmışlar? Şu düzeltmeden sonra ne kadar düzeltme yapmışlar? Burada da hakeza yüzde elli beş düzeltme yapmışlar. Ondan sonra ne yapmışlar hisseyi?
on yedi katını, evet on sekiz katına kadar yükseltmişler. Yani çok ciddi potansiyelleri olan, çok güzel potansiyelleri olan bir hisse. Şimdi biz bunları yazalım arkadaşlar. Böyle basit sıradan hisse değil arkadaşlar ya. yüzde on, yüzde beş, yüzde yedi için uğraşan birçok kanal var. Sizin sorduğunuz hisseler böyle, onları açtınız artık, onları geçtiniz. Yani ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya katlayacak güzel hisse soruyorsunuz. Güzel. Darısı dediğim gibi bizim diğer bankalara, kamu bankalarına, özel bankalara, şu büyük bankalardan bahsediyorum ya, o bankalara darısı arkadaşlar ama tabii o bankalarda zor yapamazlar. Çünkü bakın hani diyorum ya, hisse belirlerken arkadaşlar belli bazlara çok dikkat etmeniz lazım. Nedir? Hissedeki lot sayısı. Bu hissedeki lot sayısı çok fazla değil arkadaşlar. Yanılmıyorsam bir bakayım, size yanlış rakam vermek istemiyorum. on dört milyon olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakayım ve söyleyeyim. Kalkınma Bankası'nın lot sayısı on dört milyon altı yüz elli altı bin. Yani lot sayısı arkadaşlar az olunca ne yapıyorlar? Fırlatabiliyorlar işte. Bu, buna çok dikkat etmeniz lazım. Lot sayısı fazlaysa o yükseliş çok sert olmayabilir ama lot sayısı da az olunca hakeza böyle yapıyorlar. Kolay şekilde yapabiliyorlar. Evet. Şimdi düzeltmesini yaptıktan sonra güzel potansiyelleri var. Siz beş katını altı katını beklemezsiniz. O size kalmıştır ama üç katını beklersin, dört katını beklersin, daha kesinciyim falan dersin ama düzeltme yapmış. Güzel düzeltme de yapmış bakın. Tepe noktasını baz aldığımız zaman e, güzel düzeltmesini de yapmış. Bir miktar daha. Hani bu yüzde yetmişlere kadar yaptırabiliyorlar ya. Belki buradaki rakam e, yüzde yetmişlere kadar şuraya kadar getirirler arkadaşlar. Bakın. Buraya kadar da getirebilirler. Bu önemli. Buraya kadar da getirebilirler. Hiç belli olmaz. Ama bizim için önemli değil. Biz zaten aşağıdaki desteklerine bakıyoruz. Buradan aşağı kırılır, aşağı gelirse işte buradaki desteklerine bakacağız. Ya budur ya budur. Ya bu olmasa daha aşağıdakidir. Bakacağız işte. Haftalık takip etmeniz lazım. Ben bakamam ama siz bakarsınız artık. Şimdi bunları verelim arkadaşlar. Hisseyle ilgili bakın şu dar kanalda, şu dar kanalda işte şu an böyle e, büyüttüğüm zaman büyük resmi görmek zor oluyor ama evet şöyle yaparsak daha iyi olur sanki. Aşağılara gelirse dediğim gibi tepki alımları, güzel tepki alımları yapabilir. yüzde on ikilik, yüzde on üçlük yaklaşık olarak aşağıda bir yere var. on altı seksen yedi. Aşağıda on altı seksen yedimiz vardı. Oranın kırılması halinde neyimiz var aşağıda? Bir sonraki desteğimiz on beş altmış yedi var. on beş altmış yedinin de kırılması halinde bu kanalı koruyarak getiriyorlar arkadaşlar. Muhtemelen zamanla geleceğini düşünerek böyle yapalım. on üç yetmiş dokuzu var.
Ya buralara gelirse buralardan güzel tepki alımları yapar arkadaşlar ya. Çok güzel tepki alımları yapar. Biz buraya kadar üç tane verdim ben. Ee, eğer altında kalırsa, altını kırarsa söyleyin, hatırlatın, bir kere daha analiz yaparız. Özellikle bu hisse için. Yukarıda niye var arkadaşlar? Yukarıda öncelikle şu desteğimizi kırabilir mi? Pardon, direncimizi kırabilir mi? Bakacağız. Kırarsa zaten düşenin kanalı kırmış demektir. yirmi seksen altı. yirmi seksen altıyı kırması halinde bir sonraki hedefi yirmi yedi doksan iki ve onun da kırılması halinde yukarıdaki var ya, şu az yukarısındaki, daha yukarıyı vermiyorum, yirmi sekiz seksen üç. Bu rakamları kırarsa, yani bu rakamları verdiğim rakamların daha altında veya da daha üstünde rakamlara ulaşırsa, inşallah daha üstünde ulaşır. Siz alırsınız, daha üstüne çıkar. Ee, tekrardan hatırlatın, gerekirse bir daha analiz yaparız. Bunları yazalım. Şöyle kendimi aşağı alayım. Yukarıda ne vardı? yirmi seksen altısı var. yirmi seksen altının kırılması halinde yirmi yedi doksan ikisi var. Ve oranın da kırılması halinde yirmi sekiz seksen üçü var. Keşke bizim bankalar da böyle olsa. Zaten bankalar böyle olsa endeksimiz uçar arkadaşlar. Uçar. on altı seksen yedimiz var. Ama bankalarda bu işlemi yapamazlar. Çünkü arkadaşlar bankalarda e, varant işlemleri yapıldığı için, dayanak varlık olduğu için böyle çok fazla yükselme falan ya da çok aşağı düşme olayı olmaz. Çünkü varantlarda çok ciddi paralar döndüğü için ona müsaade etmezler. on beş altmış yedi ve on üç yetmiş dokuz var. Evet, bu hisse için güzel potansiyelleri olan ama şu an için düzeltmesini yapan, bayağı bir düzeltmesini yapmış. Daha hala bir miktar daha gelebilirse, bakın bir miktar daha gelebilir. Şu an tepki alımları yapa yapa da olsa aşağı getirebilirler. Ee, senin için özellikle soran takipçimiz için soruyorum ya da almayı düşünenler için. Bizim için takip edeceğimiz en önemli kanal, bu kanalı kırıp farklı bir yere geçiyor mu ona bir bakmamız lazım. Kanalı kıramadığı sürece, bakın şu kanalın çizgisini kıramadığı sürece hisseyi aşağı getiriyorlar. Getirsin, önemli değil. Bakın hissenin gelebileceği noktalar zaten belli. Ben onları çizdim. Bura olmazsa bakın bu kanalda tutunamaz, yukarı çıkamaz, aşağı kırarsa buraya gelecek. Burada tutunacak, hareket yapacak. Bura olmadı mı aşağı gelecek. Yani çok ya da bunların çok altındaki noktalarda, çok yakın noktalarda, burayı çizmedim arkadaşlar. Burada da destekleri var ya, buraya fazla çizmedim. O kadar getireceklerini öngörmüyorum. Çünkü yüzde yetmiş üçe kadar, yüzde yetmişli rakamlara kadar yapıyorlar. Yani limit noktalar olarak düşünüyorum burayı ben. Belki buraya da getirmezler. Şu arada falan döndürürler. Bakın. Şu arada falan da döndürebilirler. Yani yüzde yetmişlik bir düzeltme yapıyorlar. Genel olarak o civarda. Ondan sonra hisseyi fırlatıyorlar. Ya böyle güzel bir hisse yani. Güzel dediğim potansiyeli güzel olan bir hisse.
Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sorduğunuz hisse için teşekkür ederim. Güzel potansiyeli olan hisseleri soruyorsunuz. En azından diğer takipçilerimiz de e, istifade edebilir diyebilirim. Yani değerlendirmeyi düşünenler için söylüyorum. Evet, farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.